Toplantı yeter sayısı vardır. Mayıs ayı toplantısının birinci birleşimini aç- açıyorum. İnanın şu anda bir kuruşun bile korunması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani hele bir mevcut tabloyu da görünce arkadaşlar burada alınmasın. Sonuçta benim eski partim onlar ama e, iyi yönetilmemiş. Yani bunu çok açık söyleyeceğim. Evet, ben de içindeydim, doğrudur. Bazen soruyorlar. Senin de şeyin var ama bir milletvekilinin bu konuda vallahi hiçbir e, mesuliyeti yok yani. Bir belediyenin iyi veya kötü yönetilirse, iyi de yönetilse o belediye başkanına aittir. Kötü de yönetilse belediye başkanına aittir. Yani milletvekilinin en ufak bu konuda ne bir haberi olabilir ne bir dahli olabilir. Böyle bir sistem yok yani. Ama ben şunu açık ve net söyleyebilirim ki e, iyi bir belediye tablosu devralmadık. Bunu ben siyaset için değil, yani bir, bir, bir dönem daha düşünsem bu siyaseti yaparım. Ben açık ve net söyledim. Bugün itibariyle benim dört ay on buçuk günüm, on buçuk ayım kaldı. dört sene on buçuk ay. Ben sayıyorum. Ben her gün çetele sayıyorum. dört ay on buçuk. dört sene on buçuk ay. Yani böyle bir derdim yok. Ama bir tabloyu da ortaya koymamız lazım. Keşke imkanlar çok iyi olsa. Biz teşekkür etmeyi de biliriz yani. Bugüne kadar teşekkür de ettik. Biz mesela iki bin on dörtte Ali Murat Bey burada, yani belediyeyi devraldığımızda biz dedik yani Ali Murat Bey'e yaptığı bütün hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz mesela. O dönemi çok iyi hatırlıyorum ben yani. Çünkü kim bir taş üstüne taş koyduysa Allah razı olsun. Ama kötü bir tablo da varsa bunu da söylemek zorundayız. Çünkü halk bizden bir şeyler bekliyor yani. Seçim zaman da hep söyledim. Ya proje, proje, proje dendiğinde hep dedim ki her şey paraya bakar. Önce bir parayı görelim. Bunu hep söyledim ben yani. Mesela televizyonlarda da söyledim, basında da söyledim. Hakikaten geldiğimizde bak haklı çıktım yani. Ben şu anda her şey paraya bakıyor yani.